1987 yılında Antalya'da kurulan ve tekstil sektöründe faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyoruz. Firma sahibi Ahmet Atılgan'ı tanıyor ve firmanın kuruluş hikayesini dinleyerek başlıyoruz röportajımıza.
Benim ismim Ahmet Atılgan. 1984'ten beri bu işi yapan, Meltem Üniforma, personel kıyafeti imalatı yapan firmanın şu anki ikinci kuşak yöneticisiyim. Kendim aktif olarak 15 yıldır bu işletmeyi idare ediyorum. Bu işin eğitimini almış biriyim. Bu işin hem okulunu hem de pratikte ikinci jenerasyon olduğu için aile bireylerinden eğitimi dışında da alaylı olarak öğretimini yapmış biriyim. Uzun uzadıya anlatmak belki vakit alır ama 84'ten beri sektörün içindeyiz diyebilirim. Kurulma aşaması biraz enteresan bir hikaye. 80'li yıllarda kurucusu babam ve annem. Niye üniforma dediğinizde esasında Turgut Özal'a bağlı bir hikaye var burada. Kısaca şunu söylemek lazım. 80'li yıllarda ihtilalden sonra Turgut Özal Antalya'da turizmin olacağını öngörüyor. O zamanlarda benim babam enteresan bir şekilde kasap. Bakın gerçek bu, kasap. Diyor ki ya bu başbakan diyor ki biz turizm yapacağız, oteller açacağız. İşte burada insanlar gelecek, konaklayacak, bir şeyler olacak. Ne yapabiliriz? Babam da o günkü girişimci zihniyle diyor ki ya bu kadar insan gelecekse, bu kadar yatırım yapılacaksa bu insanlar yemek yiyecek, bu insanlar bir şeyler giyecek, bu insanlara bir şeyler satmak lazım. Burada turizm olacaksa. O zamanki aklıyla turizm nedir diye araştırıyor. Turizmin ne olduğunu bilen yok. Otelin ne olduğunu bilen yok. 84'te burada ya da 80'lerde. O otelin üniformalısını işine alıyor. Deneme siparişlerini. Uygulama otelleri açılıyor. Uygulama otellerinin işini alıyor. Ufak ufak başlıyor. Ha niye üniforma diyeceksiniz? O arada kasaplık işinden tamamen çıkıyor. Benim annem Gazi Üniversitesi Gazi Kız Teknik mezunu. Konfeksiyon, tasarım mezunu. Mesleği bu ve öğretmen, hoca. Kız meslek lisesinde öğretmen. Öğretmenlikten emekli oluyor. Bu işin içine giriyorlar. Yani işin mutfağında bilen biri var. O yıllar için büyük şans. Tabii hayat böyle evriliyor. Üniforma üzerinden evriliyor. Ve ondan keyif alıyorlar. Bir de tabii parantez içinde şöyle söylemek lazım. Sektör bomboş. Otel bile yok. Yani Antalya'da 5 otel varken veya 10 otel varken üniformacı olarak Meltem Üniforma var. Ve başka rekabet yok. Varsa da işte İstanbul'da var, İzmir'de var. Bu işi yapan yok. 95'lere kadar bu böyle sürüyor bir 10 yıl.
2000'li yıllarda değişime giren personel kıyafetleri zaman içinde ivme kazanan alanlardan biri olmuştur. Firmanın çalışma detaylarını Ahmet Atılgan'dan dinliyoruz.
Şöyle bir değişim oldu 2000'lerde, onu söylemek lazım. 2000'lere kadar bireyselleşme ve kişisel ihtiyaçlar arka plandaydı. Yani biz çok hızlı büyüyen bir sektörün içinde sektörden daha az büyüyen bir tedarikçiydik. Sektör bizden hep daha hızlı büyüdü. Ama şundan dolayıydı, insanlar hep aynı şeyleri alırdı. Yani şöyle düşünün, bugün bir garson kıyafetini düşündüğünüzde siyah pantolon, beyaz gömlek eskiden. Bundan mesela bir 20 yıl önceyi düşünün. Artık bu çok tercih edilmiyor. Yani bugün en basit bir kafede olsa, bir restoranda olsa, milyon dolarlık bir turizm yatırımı da olsa kendine özgü, kendini ifade eden, içerideki tekstiliyle, renkleriyle, renk paletiyle, hatta mimari tasarımıyla müşteride oluşturmak istediği o anı değeriyle, algıyla ilgili bir personel kıyafeti seçmek yolunda ilerliyor iş. Turizm yöneticileri de bunun farkında. Arayışları da bu yönde. Yani bu hizmeti alabilecekleri firmalarla masaya oturup ürün alma için konuşuyorlar. Sektörün devrimi, kendi içindeki devrimi 84'ten bugüne 2021'e bence 3 aşamada 84-95 arası, 95-2005 arası ve 2005'ten sonra başka bir yere gidiyor. Hatta 2015'ten sonra. Esasında son 3 yıla kadar iki farklı şey izliyorduk, politika izliyorduk. O da nasıldı? Bizim işimiz özünde bir zanaat kısmı var, yani terzilik var. Kalifiye insanlarla çalışmanız lazım. İmalat yapıyorsunuz. Tamam makineleşme var, tamam teknoloji var içeride. Kesimi, imalatı belli bir ölçüde, belli bir teknoloji seviyesinin üstünde durmanız gerekiyor. Kalite ve sürdürülebilirlik için. Ama ve lakin ustalık da buna paralel bir noktada seyretmesi gerekiyor. Bir çekirdek kadromuz var. Bu kadro yaklaşık 30 kişi. Bunu koruruz. Bizim en kıymetli sermayemiz esasında 30 kişi. Mutfağı işin. Reçeteyi bilen insanlar, öyle diyelim. Bir restoran gibi düşünürseniz. En kıymetli parçamız o. Yani bugün ne pazar payı, ne para, ne pul, yani her şey değil. En önemli gücümüz insan kaynağı bu. Ha, bu 30 kişinin içinde ikinci bir 15 kişilik ekip var. B takımı diyebileceğimiz. O 30 kişiden o işi öğrenip ilerideki çekirdek kadroya girmeye aday aday olan grup var. Yani toplamda 12 ay boyunca yaklaşık 45 kişi civarında bir ekibimiz var. Ama tabii mevsimsel olarak bizim işimizin sezonu olan bir iştir. Antalya'da yaptığımız için çoğunlukla. Temmuz'la Şubat arası. Yani 2. ayla 7. ay arası 5 aylık bir yüksek sezonumuz var. Bu arada dönemsel olarak 5 kişi, 10 kişi, bazen 15 kişi fazla elemanla çalışabiliriz. Ama bu sezonluk, mevsimlik bir yükselme. Çekirdek kadromuz 45 kişilik bir kadro diyebilirim. Maksimum o da. Ama ana Gerçek çekirdeği sorarsanız bence 30 kişi. 30 kişilik bir beyin takımı var diyebiliriz. İmalat anlamında da, tasarım anlamında da, her anlamda. Bu ekibin içinde daha önce bahsettiğim gibi 2015'ten sonra tasarım kısmı ön plana çıktı. Yani mesela 2005'te veya 2010'da ya bir üniforma şirketinin içinde grafik tasarımcı bulunsun, işte reklam uzmanı bulunsun veya bir designer bulunsun dediğinizde belki bunlar havada kalırdı ama artık mecbur. Belli şeyleri hedefliyorsanız. Mesela biz çoğu zaman grup otellerle işbirliği yaparız veya tercih ederiz grup otellerle çalışmayı. Ama şu son dönemde o da kendi içinde farklılaştı. Ne gibi diyeceksiniz? Bugün Manavgat'taki bir otelin ihtiyacıyla Fethiye'deki aynı gruba bağlı otelin ihtiyacı farklıdır. Veya otelin fiziksel yerleşkedeki durumuyla personel kıyafetinin ihtiyacı değişim gösterir. Kısaca bir örnek vermek gerekirse açık alanları çok, arazisi büyük, tüm araziyi kullanan bir tesiste personele siz yaz kış uzun kol gömlek giydireyim, yelek giydireyim, işte üstüne ceketler alayım derseniz de üniforma başarısız olur. İşte mekanla veya ihtiyaçlarla tasarımın, modelin, kumaşın paralellik göstermesi gerektiği bir yer var. Mesela ana binası olan, klimatize olabilen yerlerde üniforma alıştığımız biraz daha şehir oteli konseptinde kıyafetlere yaklaşabilir veya kullandırılabilir. Ama Antalya ikliminde işte yazın 60-70 derece güneşte sıcağı olan, her gün yıkanan, günlük sirkülasyonu olan, hızlı personel devir hızı olan yerlerde üniformanın da tesisin o ruhuyla paralellik göstermesi lazım. Biz bunu karşımızdaki müşteri adayımızın beklentisiyle örtüştürmede bazen zorlanırız. Yani biraz önce siz bahsettiniz, herkesin bir hayali var ve biz o hayali bir şekilde somutlaştırmaya çalışıyoruz. Bazen o hayal tesisin gerçekleriyle örtüşmez. Biz görürüz o gerçeği ama gerçek acı biliyorsunuz. Hani gerçeği söylemek çok sevilen bir laf değil. O zaman biz gerçeği söylediğimiz zaman ya projeden çekiliyoruz veya her şeye rağmen gerçeklere ters bir hareket yaptığımızda projenin işte başarı oranı düşüyor. O %90'ları kabul etmemin nedeni o. Yani ben biliyorum ki o ürün orada çalışmayacak. Bazen olur maalesef. Ama müşteri çok orada katı duruyorsa, onu çok istiyorsa yaparız. Teslim olur, bir ay sonra ya bu burada çalışmadı ya da bu burada olmuyor. Demiştik, demiyoruz. Ama peki değiştirelim diyoruz. Yenisini yapalım. Bizim esasında bir bölge tercihimiz yok bakarsanız. Yani biz bugün Kayseri'den veya Nevşehir'den veya Trabzon'dan İstanbul'a, Ege'ye, yani Türkiye'nin her yerindeki her otele, özellikle otellere bakın bir daha söylüyorum, hizmet veririz, hizmet üretebiliriz. Ama burada tabii lojistik fayda Veya işte hizmet götürdüğünüz noktada satış sonrası o hizmeti devam ettirme anlamında güçlü olduğumuz yer Alanya ile Kaş arası. Merkezimiz Antalya olduğu için. Bu doğal bir şey konumlandırmamız itibariyle. Bir de turizmin başkenti Antalya. Yani Türkiye'de 1000 tane otel varsa öyle diyelim, yarısından fazlası Kaş'la Alanya arasında. Öyle düşünmek lazım. Doğru yerdeyiz. Zaten biz şu an Kaş'la Alanya arasında anca yetişebiliriz.
Firma sahibi Ahmet Atılgan, rekabetle ilgili düşüncelerini bizlerle paylaşırken sözlerine şöyle devam ediyor.
Ben esasında rekabet kelimesini iki tarafı kesen bir bıçak gibi algılarım. Ne demek istediğiniz diyeceksiniz. Şöyle, yarışmazsanız kaybetmezsiniz diye bir laf var, klişe, belki duymuşsunuzdur. Evet. Biz kimseyle yarışmıyoruz esasında. Çünkü bizim işimizi yapan herkes günün sonunda bizim meslektaşımız. Bizim yarışımız şurada. Söylediğimizi verelim, vaat ettiğimizi yerine getirelim. Yerine getiremiyorsak da neden getiremediğimizi mantık içinde açıklamaya çalışalım. Ve vaadi gene tutturalım. Yani bugünden yarına Meltem Üniforma'nın sözü nedir diye sorarsanız sürdürülebilirlik derim ben. Çünkü en önemli şey o. Sürdürülebilirlik ve malının arkasında durma. Kötü bir şey yaptılar ama bak bunu çözmek için adım atıyorlar. Bunu çabalıyorlar. Bunu değiştirdiler veya bunu yenilediler. Veya hatalı olduğunu kabul ettiler, yenisini verdiler. Çünkü bu da değerli bir şey. Yani şu en kötü şey, müşteri kendini ne kadar değersiz hissediyorsa sizden o kadar çabuk uzaklaşıyor.
Başarılı bir yol izleyen firmanın gelecek hedeflerini Ahmet Atılgan şu sözlerle özetliyor ekibimize.
Yeri gelmişken onu da analım. Rahmetli babacığım bir laf derdi. Bu ülkede, bu memlekette, bu oteller olduğu sürece bu iş olacak. Yani üniforma işiyle ilgili veya turizm tedariğiyle ilgili. Bugün Antalya'da halı da satsanız, perde de satsanız, et de satsanız, süt de satsanız, ne satarsanız satın. Herkes niye otele mal satmak istiyor? Çünkü bu milyar dolarlık yatırım buradan ayaklanıp bir yere gitmeyecek. Hatta Antalya şöyle pozitif bir ayrışır. Bunu bilenler bilir sektörde. Mesela Türkiye ayrı satılır, Antalya ayrı satılır. Hatta Antalya'nın içinde Side ayrı satılır lokasyon olarak. Yani Side'nin ayrı müşterisi vardır, Antalya'nın ayrı müşterisi vardır, Türkiye'nin ayrı müşterisi vardır baktığınızda. Turizmde de işte üniforma işi sonsuz bir iş. Yani biz 36 yıldır faaliyetteyiz. Benden sonra, ben bu işi bıraktıktan sonra profesyoneller bu şirketi ayakta tutarken bile bu şirket belki 100 yaşına da gelir. Anlatabiliyor muyum? Yani o anlamda hedefimiz yok. Zamansız olmak.
Önü açık bir sektör zaten.
Zamansız olmak. Yani büyük majör bir hata yapmadıktan sonra, yanlış bir pozisyonda piyasada, Türkiye'de yakalanmadıktan sonra, büyük borçlarla yakalanmadıktan sonra ben bu işin ilelebet sürebileceğini düşünüyorum.
Firmanın imalat müdürü Gül Avanoğlu'nu tanıyor ve üretimle ilgili bilgileri öğreniyoruz.
İsmim Gül Avanoğlu, firmadaki görevim imalat müdürüyüm. Burada ürünler proje bazında çalışıyoruz. Arkadaşlarımız, satışçı arkadaşlarımızın aldığı projeler ilk önce grafik tasarım bölümüne gidiyor. Orada grafik tasarımda ürünler o grafik tasarımda çizildikten sonra dosya halinde bize, yani bana geliyor. Bana geldikten sonra kumaşları vesaireleri siparişlerini veriyoruz. Onları verirken, siparişini verirken doğru ürüne karar veriyoruz. İpi, düğmesi, yan malzemesiyle her şeyine doğru zamanlı karar veriyoruz. Ondan sonra kesim aşamasına geçiyor. Kesimden sonra da baskısı, nakışı vesairesi o tarz hazırlıklar yapıldıktan sonra daha sonra imalata geçiyoruz. İmalat aşamasında da zaten aynı gün içerisinde hem pantolon, hem gömlek, hem tişört, hem ahçı ceketi bir gün içerisinde dikiyoruz. Günlük kapasitemiz genelde diktiğimiz ürünün çeşitliliğiyle ve modeliyle alakalı da oluyor. Yaklaşık burada 38 personelle çalışıyoruz. Ağırlık çalışanlarımızın 24 tane çalışanımız bayan olarak çalışıyoruz.
Üretim aşamalarınızdan bahseder misiniz? İşleyiş nasıldır?
Üretim aşamasında dediğim gibi başta da kesimhaneden çıktıktan sonra ürünler preste telası yapıştırılıyor. Ondan sonra nakışı varsa ki artık bütün ürünlerimizde nakış, baskı vesaire var. Onlar yapıldıktan sonra atölye bazına, yani imalata giriyor. Orada işte overlock vesaire gibi hazırlıklar yapıldıktan sonra dikim aşamasına giriyor. Oradan sonra da artık ilik düğme, ütü ve paket aşamasına gelip ondan sonra da son kullanıcı olan müşterimize gidiyor. Burada tabii her gün, her sezon farklı ürünler tasarımı yapmak, insanları giydirmek büyük bir zevk. Bizim en büyük şeyimiz ilk önce kendimiz beğeniyoruz, yaptığımız ürünü kendimiz beğeniyoruz. Ondan sonra müşterilerimize beğendiriyoruz.
Tabii butik çalıştığınız için her defasında yeni bir ürün ortaya çıkıyor. Her bir ürün sizin için özel bir anlam ifade ediyor.
Tabii ki her projede farklı renkler var, farklı modeller var. Her gün dediğim gibi her projede farklı bir ürünleri dikmek, üretmek bizim için çok zevkli oluyor. Önemli olan işimizi seviyoruz ve severek yapıyoruz.